Evet çocuklar, dersimiz matematik. Yippi, yay! En sevdiğim matematik mi? Şapkam iyi ki var. O midem bulanmasını duyduruyor. Çocuklar, haydi siz defterlerinizi çıkartın, bunu not alın. Tipi güzel, şuna baksana. Ya yanmasana. Çocuklar 2 saniyede oyun aranızda konuşanlar. Matematik mi? Bir de defterinize not alacakmışız. Evet çocuklar, defterinize not almaya devam edin. Neden ses bu kadar yakından geliyor ya? Aman boş ver. Çocuklar, benim küçük bir işim var. Lütfen arkanıza bakmayın. Hocam. Hocam, kimi öldürdünüz? Bak çocuğum, seni de vururum bak, konuşma. Ne? Vurmak mı? Tamam tamam hocam, tamam. Lan oğlum düzgün otursana. Hocam düzgün oturuyorum. Ne? Hocam neredesiniz? Hocam? Buradayım evladım, korkma. Aa, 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 aa. Çocuğum, sana bir soru soracağım. Bu soruyu bilemezsen ölürsün. Sorun hocam. 2 artı 2 kaç eder? 2 artı 2 5. Yok. 3. Aa, aa, aa. Bunlar benimle dalga mı geçiyor ya? Evet evladım, bir tek sen. Evladım uyumasana. Sana uyuma dedim evladım. Bu ne ya? Tüm oyuncular beni çok sinirlendiriyor. Tüm!